Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dalyan'dayız. İnsanlara şunu soracağız. Kalana mı zor, gidene mi zor? Hadi videoya geçelim. Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Safiye.
Safiye Hanım. Merhaba, ben de Emre. Size bir sorum var. Kalana mı zor, gidene mi?
Kalana ya.
Kalana değil mi?
Tabii.
Giden ayarlayıp da gidiyor.
O bir şekilde gitti. Geride kalana zor.
Yapacağım.
Yok, zor bir şey değil. Soru cevap sadece.
Absürt sorular Sor.
Yok değil, hayır. Değil. Siz tanıyabilir miyiz öncelikle?
Leman gördük.
Kalana mı zor, gidene mi zor? Kusura bakmayın. Kalana mı zor, gidene mi zor sizce?
Yani duruma bağlı. Ne? Ne açıdan soruyorsun?
Her açıdan.
He? Her açıdan.
Kalana mı zor, gidene mi?
Kişiye göre değişir ama o ya.
Değil mi?
Yani bence kişiye göre değişir. Bazı kalana çok zor oluyor. Bazen de gidene çok zor oluyor.
Şimdi ama giden gittiği yeri ayarlayıp da gidiyor. O açıdan da düşünmek lazım.
Olsun, olsun ama nasıl bir şeye gidiyor o belli mi?
Evet.
Belli mi?
Değil. Tabii.
Ha, o da var.
Teşekkür ederim.
Her ikisine de zor o zaman.
Teşekkür ederim.
<laughs> O zaman zor zor olanlara kolay gelsin diyeyim, ne diyeyim.
Denenmeli oran geliyor kardeşim, gel. Lütfen. Kalana mı zor, gidene mi?
Kardeşim karaktere göre değişiyor be.
Karaktere göre.
Boğazım bekliyorlar yol altında onlar.
Afiyet olsun bu arada.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Welcome.
Abi sorumuz belli.
Evet, sor.
En son açtım kardeşim.
Aç kardeşim, aç.
Soru
Kalana mı zor, gidene mi zor?
Her zaman kalana zor bence.
Neden abi?
Bilmem.
Neden?
Bu şeyden dolayı bir film izlemiştim, orada vardı. O filmin adı neydi lan? Rina. Heh, Rina filminde vardı. Orada bahsediyordu şeyi. Gitmek asıl kalana zor diye falan bahsediyordu oradan. Yoksa ne bileyim amına koyayım.
Senin cevabın ne abi?
Küfür ediyorum ama sıkıntı var mı?
Bence de kalana zor. Çünkü benim eşim gitti, ben burada kaldım. Yani
İçiyorum da diyorsun yani.
Bak burada cheers.
Ben zevkten içiyorum ya. Ama gitti, ben başka bir hatun buldum. Devam. Sıkıntı yok yani.
Herkese kolay o zaman abi. <laughs> Herkes birini buluyor baba.
Aynen.
Abi kalana mı zordur, gidene mi zordur?
Ben ne bileyim ya.
Yine ya kalana ya gidene.
Bunun için mi?
Evet abi.
Yok.
Kalana mı zordur, gidene mi zordur?
Gidene daha zor abi.
Neden abi?
Bilmem, aklında kalır belki.
Adamsın. Teşekkür ederim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.